Merhaba sevgili seyirciler. İndirim reyonu olarak bu haftada size dop dolu bir program hazırladık. Yepyeni işletmelerimizle karşınızdayız. Evet sevgili seyirciler, şu anda neredeyiz? Kleopatra plajının 12 nolu büfenin karşı arasından giriyoruz. Meteorolojinin yanında hemen Van Kahvaltı Bahçesi'ndeyiz. Evet sevgili seyirciler, Van Kahvaltı Bahçesi dedik. Bahçemizin içerisine girdik. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
İsmail işli, bu işletmenin sahiplerindenim. Buranın aynı zamanda yetkilisiyim.
Evet. İsmail Bey, bize ürünleri böylece çok güzel ve iştah açıcı duruyor. Bize tanıtabilir misiniz, anlatabilirsiniz? Özelliğiniz nedir?
Şimdi Van kahvaltısının özelliği ürünlerin ilk önce doğal oluşu ve ürünlerimizin hemen hemen tamamının Van'dan buraya gelişi ve burada misafirlerine servis etmemiz. Tamamı dediğimiz zaman insanların aklına şu gelmesin, hani domatesli, salatalıktır, zeytindir, bu tarz şeyler Van'dan tabii ki buraya gelmiyor. Bizim üzerinde çalıştığımız ürünlerin genelde süt ürünleri oldu. Evet. Ve Van'dan buraya bazı ürünler kargo ile, bazı ürünler de otobüs firmalarının buzdolaplarından taşınıp buraya gelmesi ve burada misafirlerine servis etmemiz. Biz ürünlerimizi buradan temin ederken ya da Van'dan buraya gelirken kesinlikle doğal oluşuna dikkat ediyoruz. Kesinlikle katkı maddesi olmayan ürünleri toparlamaya çalışıyoruz ve burada insanımıza en güzel şekilde servis ediyoruz.
Evet. Biraz ürünlerden bahsedebilir miyiz?
Şimdi Van kahvaltısı deyince tabii bildiğimiz şeyler de var bunların içinde. İşte peynirlerdir, tereyağıdır, yoğurt gibi şeylerdir. Yalnız Van kahvaltısı deyince insanlar hemen aklına murtuğa ve kavut gelir. Bunlar da Van kahvaltısının özelliklerinden bir tanesidir. Murtuğa dediğimiz şurada gördüğümüz yumurta, tereyağı ve bölgeden gelen bir tür unla yapılır. Yine yöreye ait bir lezzettir bu da. Çok farklı bir lezzettir. Kavut dediğimizde bir tür buğday kavurması. Şurada gördüğümüz bir tür buğday kavurmasıdır. Buğday kavurması dediğimiz zaman Anadolu'da çok daha önceleri insanlar kıtlık zamanında yaşarken insanların tespit ettiği bir lezzet bu. Bu bize irmik şeklinde geliyor. Buğday bize irmik şeklinde gelir. Bunu biz burada doğal tereyağı ve ceviz fındıkla karıştırıp kavurup insanlara servis ediyoruz. Yine diğer ürünlere gelince örneğin otlu peynirimiz. Bu şekilde Van'ın otlu peyniri. Tam yağlı olarak servis ediyoruz. Burada gördüğünüz Malatya peyniri, bir de Kars kaşarı. Aslında biz Van kahvaltısı dediğimiz zaman sadece Van'dan gelen ürünlerle çalışmıyoruz. Yine doğunun farklı yerlerine farklı lezzetleri toparlayıp burada insanlara servis ediyoruz. Kaşarımız Kars'tan gelip küflü kaşardır. Tamamen süt ürünüdür. %100 süt kullanılmıştır. Yine Malatya peyniri dediğimiz tam yağlı bir peynirdir. Bu da %100 süt içermektedir. Onun dışında çifte kavrulmuş tahin kullanıyoruz.
Konya Bozkır'dan temin ediyoruz bu tahinimizi. Bu da farklı bir lezzet olarak yine soframıza geliyor. Van'dan gelen çatak balımız var. Çatak balı yine Türkiye'de ünlü bir baldır. Şeker oranı bazen hiç, bazen de çok azdır. Biz insanlara burada hani tamamıyla tamamı şekersiz bal demeyelim. Çünkü Türkiye'de neredeyse şekersiz balımız kalmadı. Ama biz şuna dikkat ediyoruz. En az nasıl temin edebiliriz, en doğal nasıl temin edebiliriz ona bakıyoruz. Yine süzme balımız Van'dan buraya gelmekte. Çiçek balıdır bu da. Onun dışında tereyağımız var. Yine Van'dan buraya gelir. Bunun buradaki balın ya da tereyağın özelliği yine dediğim gibi doğal olup insanların sofrasına doğal getiriyoruz.
Evet sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi bütün ürünlerimiz doğal. Ayrıca İsmail Bey, sizin sağlığınızın dışında ben içeriye girdiğim zaman gördüm, işletmemiz bir de hijyen ödülü almış herhalde, değil mi?
Evet, işletmemiz Alanya Belediyesi'nin vermiş olduğu hijyen belgesi sahibidir. Bütün hijyen kurallarına açtığımızdan beri uymaktayız. Mutfağımız açık olup insanların görebileceği şekilde dizayn edilmiş, görebileceği şekilde hazırlanıyor. Yine restorantımızın diğer bölümlerine geçtiğimiz zaman da restorantımızın baştan beri tamamı engellilere uygun hazırlanmış, engellilerin içeride rahatça hareket edebileceği bir ortam hazırlanmıştır.
Evet, bir şey soracağım İsmail Bey. Ben buraya geldim. Günün her saatinde gelip kahvaltı edebiliyor muyum?
Evet, Van kahvaltısının bir özelliği de budur. Günün her saatine kahvaltı vermekteyiz burada. Örneğin sabah saat 7'de açıp gece saat 10-11'e kadar yine müşterimizin durumuna göre günün her saatine kahvaltı vermekteyiz. Zaten Van'a giden seyircilerimiz de bilir ki Van'da lokantalar günün her saatine kahvaltı vermekte. Aynı geleneği burada biz de sürdürüyoruz.
Peki başka şubemiz var mı?
Yok, Alanya'da başka şubemiz yok. 7 ay önce Alanya'da açıldı Van kahvaltısı. Bir yıl bir çalışmanın sonucudur Van kahvaltısı. Ben kendim bir yıl bu işte uğraştım. Bir yıl sonunda yaptığım araştırmalarda Alanya'da böyle bir şeyin gereksinimini hissettim ve Van kahvaltısını Alanya'ya getirdim.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Bir şey daha soracağım İsmail Bey. Ben buraya geldim. Kahvaltımı ettim. Peyniriniz çok hoşuma gitti. Bunu bana temin edebiliyor musunuz? Aldım, evime götüreceğim mesela. Bunu bana temin edebiliyor musunuz? Satışımız var mı?
Evet, ürünlerimiz satışımız bir hafta önce başladı. Ürünlerimizi burada insanlarımız ilk önce denedikten sonra ya ben bu üründen işte 1 kilo istiyorum, yarım kilo istiyorum gibi siparişler alıyoruz. Çok yakında online satışımız da başlayacak. Van Kahvaltı Bahçesi'ne girip oradan sitemizden de ürünleri inceleyip oradan da satın alma imkanı doğacak. Şu anda sadece buradan restoranımızdan temin ettiğimiz ürünler insanlar yarım kilo, 1 kilo şeklinde alıp evine de götürebilir.
Kahvaltıda sunmuş olduğumuz gözlememiz yine bir doğu lezzetidir. Gözleme dediğimiz zaman Akdeniz'de ya da Ege'de yapılan gözlemelere benzemiyor. Bizim gözlememiz yine tamamı doğal olup burada elle hazırlanıyor. Yufka ya da benzeri şeyler kullanmıyoruz. Hamurumuzu kendimiz açıp yine burada çalışan bayan arkadaşlarımızı kendimiz açıp içinde kendimiz hazırlıyoruz. Yine gözlemeyi yaparken kullandığımız tereyağı olsun, peynir olsun, bunların en doğal şeklinde, en güzel şeklinde hazırlayıp kahvaltıyla birlikte müşterilerimize servis ediyoruz.
Evet. Şunu inceleyebilir miyiz İsmail Bey? Bize bunu anlatabilir misiniz?
Şimdi kahvaltımız standart olup spesiyel adı altında bir kahvaltı veriyoruz. Bunun fiyatı 15 lira. İçinde tabii gözlemesi, çayı vesaire hepsi dahil. Yalnız şunu belirtmekte fayda var. Müşterilerimiz ya da misafirlerimiz günün diğer saatlerine geldiği zaman da burada farklı farklı menülerle karşılaşacaklardır. Çünkü yeri geliyor insanlar öğlenden sonra ya da akşam burada atıştırmalık olarak bir şeyler alıp tüketip.
Bizim bir de ikindi kültür kahvaltımız var değil mi?
Evet, kesinlikle. İkinci kahvaltıda da yine burada farklı menüler oluşturduk. Herkes her şeyi satın alıp ya da herkes her şeyi tüketmesin diye farklı farklı menüler oluşturduk. Örneğin burada 10 liralık kahvaltıda tutun da 15 liralık kahvaltıya kadar farklı kahvaltılarımız da var. Bunun dışında müşterilerimiz buraya sadece gözleme yemek için geliyor ya da kavurmalı yumurta yine Van yöresine ait, kaymak bal tabağı yine Van yöresine ait, sucuklu yumurta ya da menemen, bu tarz şeylerde restoranımızda sürekli servis yapılıyor.
Evet. Peki bir şey daha soracağım İsmail Bey. Şimdi normal kişi başı 15 lira dedik. Çocuklarımız da dahil mi buna?
Hayır, tabii ki değil. Biz açtığımız günden beri fiyat politikamız büyükler için 15 lira full kahvaltımız. Çocuklarımız için de 7 yaşa kadar ücretsiz, 7 yaş ile 14 yaş arası yarı fiyat uyguluyoruz.
Peki bir şey daha soracağım İsmail Bey. Bugün sorularımı çok sordum. Sizi de tam kahvaltıda yakaladık ama özel günlerimizde bize ne gibi hizmetler veriyor Van Kahvaltı Bahçesi?
Şimdi Van Kahvaltı Bahçesi yaklaşık 250 metrekare açık alanı ve 150 metrekare kapalı alanla metroloji yanında hizmet vermekteyiz. Tabii kahvaltı deyince insanların aklına sabah geliyor. Biz akşam da burada hizmetteyiz. Doğal olarak akşam kahvaltı olayı çok gitmediği için biz akşam saatlerine daha çok doğum günü, kına geceleri, buna benzer alternatif organizasyonlar da yapıyoruz. İnsanlarımız buraya gelip bu rahat ortamda, Alanya merkezde olduğu için de ulaşım sorunu olmadığı bir mekanda rahatlıkla bu tür günlerinde organize edip ev ortamından çıkıp bir restoran ortamında da bunu sağlayabiliriz insanlara. Müzik tertibatımız olsun, ışıklandırma sistemimiz olsun, ona göre hazırlanıp ona göre de insanlara hizmet vermekteyiz.
Evet efendim. Biz İsmail Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
Alanya'ya böyle bir işletme kattığı için çok teşekkür ediyoruz. Böyle doğal ürünlerle çocuklarımız için, ailemiz için çok güzel, nezih, hijyen bir ortam düzenlediği için de çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Başka bir işletmeye yol alıyoruz.